Allah.
Başlattım.
Dur başlat, başlat.
Başlattım. Amına kodumun götü. Ne yapıyorsun lan?
Kulaklığım bozuldu. Bozulmadı. Dolaştı.
Şimdi bunda amaç e, şey sök çözmek değil mi? Neydi lan onun adı? Gizem çözeceğiz.
Sanırım.
İkinci katta asansör. Kanka ayna var mıdır lan burada? Kendimi görmek istiyorum asansörde. Ayna varsa kendimi göreyim.
Aga senin tip nasıl biliyor musun? Çizgili pantolonun var. Gömleğin var. Var.
Aynısı. Muhtemelen biz ikimiz aynı karakteriz. Aynıyız yani.
Aa, çok sakallı. <laughs> Yürü.
Aha. Dur lan, nereye gidiyorsun? Yavaş ol lan.
Bak burada kontroller var. iki üç varmış.
Hmm.
Aa, bak bak sen ne yapacaksın?
Kanka Sebil'den su içmek istiyorum ya.
Bana,
Bir dakika.
bak, bana bir baksana.
He. Oğlum nasıl yaptın lan? <laughs> Oğlum nasıl yapıyorsun? Onu sikerim ha. Al götüne sok. Amına koyayım.
Al al.
Ha, amına kodum. Tövbe tövbe.
Şimdi
Kanka biz neredeyiz şimdi? Nereye gideceğiz ya? Oğlum bunlar ne ayak amına?
oyunu başlatma.
Ne yiyorsunuz lan? Neymiş abi? Kimse bizi izlemezmiş. Biz Elraen'miş miyiz? Selamünaleyküm memur ofis.
Neredesin lan?
Oğlum polise selam verdim, bana selam veriyor lan.
Bak Koray. Koray baksana.
Sen oğlum bak adam ol. Vallahi şa yersin ha. Bak bak kanka bak bir gelsene.
Abi oyunu nereden başlatıyor? Buradan başlıyor galiba Koray.
Biz şu an lobideyiz değil mi? Hadi gidelim başlayalım.
Evet.
Buradan mı başlıyor? Hayır lan. Dedektif Kaan. Bu benim ofisim.
Aa dedektif. Evet. Burası general.
Aç. Gel bakayım ofisime. Kapat kapıyı kanka. Dön şimdi.
Geldi lan.
Arkanı dön. Oğlum nerede çalıyor bu?
Bir yerden
Kapat şunu oğlum, bu ne lan? Ben böyle şarkılar dinlemem ki gerçekten. Panikledim, kapat şunu.
nereden geldi?
Radyoyu görüyor musun?
Aa gel gel buradan. Gel gel.
Ne?
Şuna bak sen gel. Aga senin İngilizcen var, okusana şunu, bir şey diyor bu.
Kanka bu yalnız İngilizce değil. Al Al Almanca yazıyor.
Oha. Aga galiba bu şarkıyı söyleyen şerefsiz öldürüyor herhalde.
Evet, biz de bunu inceleyeceğiz. Ve S ile A W P ile öldürmüşler baksana. Hadi gidelim. Nereden başlatılıyor bu?
Hiç bilmiyorum.
Şu lavuk. Ha şuradan şuradan gel.
Aa, buldum. Kanka ekrana bir şey düştü benim ya. Bir şey de, bu ne? Personel, online personel şeyi kilitli.
Kapı kilitli.
Oğlum. Cam kırıldı lan, kim kırdı? Bak bak bak, suçluyu getirdiler bak. Hey. He?
Ha?
Adam suçlu bak.
Gel gel şöyle gidelim o zaman. Arkada kapı var ya.
Disco lan burası.
Aga burada işkence ediyorlar lan bebekleri. Seslere bak. Kusuyor biri.
Kanka çok oğlum burada çok ilginç şeyler dönüyor bak. Orada da disco gibi bir şey var. Bu adam gezinip duruyor, ne alaka anlamadım.
Kanka burger yedim ben.
Asansöre etkileşimde bulunamadım. Buradan çıkamıyoruz. Başlama yeri galiba şu üçgen değil mi ya? Bro.
Bilmiyorum aga. Biz daha oynayalım.
All right, listen up. There's an isolated building outside the city
Altta yazı geldi lan.
Evet gel gel, buradan başlıyor.
limits. Detective Falkenberg went there to investigate, but now he's vanished without a trace.
Kanka yanıma gel. Ba- başladık.
Evet başladım.
Sen şimdi nane yemedin mi? <clears throat>
Koray sen yok kardeşim.
Ne?
Koray.
Buradayım lan.
Ha.
Kanka şimdi.
Sen.
Aleykümselam bro. Bak şimdi biz şeyiz, tamam mı? Bu bizim lanet olası külüstür bir polis arabamız ve bu evi araştıracağız.
Peki bu ev kimin var ya?
Evet kanka. Sorun da o zaten. Şimdi yalnız bu arabada bizim bu arabada bir şeyler var bak. Ha dur.
Evet.
Hayır hayır hayır. Çık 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 çık. Exit yapmayacağız.
Oyunu terk etmiş. Ama
Hadi başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.
pardon.
Oğlum.
Oğlum yerde para.
Allah o ne lan?
Öl. Vurulmuyor da silah var.
Kanka kap kapıyı kapattım. Kanka burada birini haşet etmişler galiba. Kan var yerde.
Aga feneri kapat açma. Çok küçük yankı yapıyor.
Evet. Oğlum acayip gerçekçi.
Aa.
Kanka. A, no, ne oldu lan?
Aga Aga. Aga çok korktum. Neredesin?
Oğlum ne oldu?
Aga satayım. Kafama şu düşüyor.
A, bakayım kafana, iyi misin? Kafana sıçayım. Oğlum bak her şeyi incelememiz lazım ha.
Tamam.
Bu ne lan?
Bir ses var. Kan sesi.
Sen beni beklesene lan, beraber gidelim.
Ananı satayım. Aga burada bir şeyler düşüyor. Neredesin Koray?
Kanka gel gişe, e, girişe bakalım önce bir.
Gel gel. Bir şurayı bir inceleyelim. Bak. Burada dolap var. Dolaba gir bakayım, saklanabiliyor muyuz?
Aha sak. Eyvah be.
Kanka sak saklanma da var. Sıçtık ben sana diyeyim ama neyse.
Aga bir şey diyeceğim.
Ne?
Can scare.
Jumpscare yiyoruz mu acaba bunda? Kanka Discord olsa çok güzel olacaktı var ya.
Etkileşim için illa E'ye basacağız anasını satayım.
Aynen. Burada bir şey buldun mu?
Yön tuşu yok. O bir şey yok. Hadi gel.
Aa kanka gel gel. Camı açayım mı?
Ne oldu? Aç hava.
Bence de açalım, hava alsın ama. Ben açamıyorum şu an.
Aga şurada bir not var. Bana. Not aldım.
Kanka bir dakika ya, ben şu motion blur'u falan kapatacağım bir ya.
Notları nerede? Notları nerede? Koray.
Ne? Oğlum ne yapıyorsun burada ya? Aklımı çıkardın.
Aga notları açamıyorum.
Kanka şu Discord'u çözelim ya. Az önce bir... Ananız! Bismillah, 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 bismillah. Oğlum ne oldu?
Aga çok korktum.
Ay!
Yok. Düştüm.
Fazla dur bir dur, sabit sakin kal.
Aga çok korktum. Çözemeyiz abi.
Ben de korktum da bir dakika dur bir. Bir şey diyeceğim.
Aga Discord'u çözelim. Doğru diyorsun. Gel.
Vallahi Discord çözelim, ben böyle çok şey yaptım ya.
Hadi.
Rahat konuşamıyorum. Bir dakika kalsın bu öyle bir.
Oyun haklısın. Geri çıkalım.
Kanka oynatmaz ki, böyle dursun.
Emin misin?
Evet. Bu arada şey e, şeyden kasıyordu az önce. Flash'tan dolayı ayar çektim, hiç kasmıyor şu an. Çok iyi oldu. Ama Discord'u çözmemiz lazım aga, daha güzel olur.
Camdan dışarı bakıyorum. Kimse yok. O zaman burada bir durum.
Burada bir dakika duralım, şu Discord'u bir çözelim.
Tamam ben bak girdim, Discord'u indiriyorum şu an.